Sırada değerli hocam Özgür Koldaş, medikal estetikte tüm yüz yaklaşımını bizlere anlatacak.
Evet sevgili Besteciğim. Medikal estetik dünyasında yüzün tamamında birden yapılan yaklaşımların, tamamında birden yapılan tedavi planlamasının adı aslında bütünsel yüz yaklaşımı, tüm yüz yaklaşımı. Yüzün tamamında birden anatomi kitaplarında biz hekimlerin bildiği bir puzzle gibi duran yağ pedleri vardır. Hemen onun altında kaslar, onun altında kemik yapıları vardır. Uzunca bir eğitim döneminde biz bu tekamülü kazanırız. Ancak yaşlanmayla birlikte ya bu neydi diye bizler de şaşırırız. Çünkü bazı yapılar yok olur, erir. Kendi bütünlüğünden uzaklaşır, başka bir yapıya gelir. İşte medikal estetiğin temel ruhu kaybedilenleri kazandırmak, yer değiştiren, sarkan yapıları eski haline getirebilmeye çalışmak.
Yerine koymak gibi.
Tabii nihai çözümün adı cerrahi estetiktir. Bizim yapa geldiğimiz ilaçlarla dokuların kaybettiklerini kazandırma dünyasıdır. İşte yüzün tamamında birden yapılan bu uygulamalara tüm yüz yaklaşımı diyoruz. Bu tüm yüz yaklaşımlarında da belirli bölgelerde tasarımlar yapıyoruz. Yani yüzün üst bölümünü, alnın tamamını, alın göz kenarıyla burun kenarı arasında yüzün orta bölümünü veya burun kenarıyla yüzün çene alanının altına kadarki olan alt yüz bölümünü ayrı ayrı ele alıyoruz ve ayrı ayrı tasarlıyoruz. Ayrı tedaviler planlıyoruz. Burada çok fazla silahlarımız var. Hepsini birden masaya çıkartmıyoruz ama bunların bir kısmı cilt alanında içerisinde peptitler, hyaluronik asit olan ürünlerle ciltte kalitesini arttırmak, cildin genel görünümünü, kırışıklıkları azaltabilme tedavileri uyguluyoruz. Mezoterapiler olarak geçen ve birçok cihazlarla kombine ettiğimiz çok geniş bir alandır. Ama esasen kanaatimce amiral gemisi diyeceğimiz cildin yaşlanma görüntüsünü bizim karşımıza getiren, cilt altındaki yağ ve bağ dokuların azalmasıyla karşılaştığımız, çözümünün de dermal dolgular olan sorunlar var. İşte tüm yüz yaklaşımı bu dermal dolgu tedavileriyle yarattığımız özel tasarımların tam kendisidir. Yani elmacık kemiğindeki dolgun yağ pedi azalmışsa elmacık kemiğini yeniden ele alırız, tasarlarız ve bu bölgede çeşitli noktalara, tasarım noktalarına dolgular yerleştiririz. Özel kimyasal maddelerdir dolgular. Bu maddenin de tam özelliği kürecikler, nodüller, partiküller vardır. Artık gelinen son teknolojilerde katkı maddeleri olmayan, tamamı eriyebilen, Geriye hiçbir kalıntı bırakmayan, doku içerisinde de bir pürüzlü pürtüklü görüntüler, ilerleyen zamanlarda kalıntı nodüller bırakmayan dolgular üretildi artık. Bunları tasarım dolgu olarak isimlendiriyoruz. İşte bu tasarım dolgularla nerede çalışıyor isek, elmacık kemiğinde çalışıyorsak elmacık kemiği tasarlamış oluyoruz.
Yeniden tasarlıyoruz.
Tasarımı orada gerçekleştiriyoruz. Genç hanımların en çok istediği yerlerden bir tanesi, çok merak ettikleri dudakları ise yeni bir dudak tasarlıyoruz ve burada kullandığımız yine tamamı eriyebilen ve hiçbir kalıntı bırakmayan dolgu materyalleri yine kullanıyoruz.
Çene yapıyorsak
Çene hattında böyle bir eksilme ve zayıflama hissediyor isek ve kişi yüzünün üst bölümüyle zaman içinde gevşeyen sarkan alt bölümü arasındaki orantısızlıktan muzdaripse, karşımıza bu şekilde gelmişse yeni bir yüz modelliyoruz. İşte tasarım tekniği, tasarım teknolojileri tüm yüzde bir nevi bir mühendislik gibi. Yüz mühendisliği zaten bunun tam olarak böyle bir mühendislik dalı yok. Ancak tıp dünyasında matematiksel altın oranlarla işlediğimiz ve dolgun ve gerçek insanın gerçek yüzüyle tam paralelinde olan yaşlanma bulgularını ortadan uzaklaştırdığımız görüntünün adına tasarım kodları ve
eksileni yerine koyup yeniden tasarlamak.
yeniden tasarlamış oluyoruz. Tasarım kodları diyoruz ve bu tasarım kodları ile birlikte yüzün tamamında birden eksileni yerine koyduğumuz ve gerçekten kişinin üzgün olduğunda da üzgün göstermeyen, yorgun olduğunda da yorgun göstermeyen, yıpranmış bir bitap düşmüş durumunda bile ışıldamasını sağlayan yaşsız insan mantığında. Ancak doğal görünümünde. Bu nasıl oluyor? Evet, tasarım mantığıyla oluyor. Evet, bugün programımızda birçok konuğumuz bu ve buna benzer konuları bizler için özetledi. Eminim sevgili seyirciler, bizler hazırladığımız programımızda sizlerin ilgisine, merakına karşılık verebilmişizdir. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte programımız kaldığı yerden devam edecek efendim. Türkiye'nin en çok izlenen sağlık, güzellik, estetik, iyi yaşam rehberiniz Çook Yaşa bugünlük burada sona erdi. Haftaya cumartesi aynı saatte buluşmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.